Arkadaşlar bugünkü videomuzda Elektro Dev oynayacağız. Şöyle bir Elektro Dev destesiyle lig maçları yapacağız. 14 level Elektro Dev'imiz falan ama sorun değil hocam. Mükemmel bir oyuncu olduğumuz için bir levelden bir şey olmaz diyorum ama cidden çok fark ediyor. Neyse şöyle hemen maçımıza geçtik bakalım. Lan ne kadar yüksek sesli nefes aldım. Acaba videoda çıktı mı? Şunu atalım. Kasırgayla de çekebilirdik. Niye bunu attım amına koyayım ben ya? Neyse sorun yok, sorun yok. Moral bozmak yok hocam. Devam edelim. Evet, kasırgayla böyle ana kuleye çekeceğim onu. Hadi balon, sen de yavaşladın. İşimize geleceksin ya. Şöyle bir ana kule aktivasyonu yaptık. Mükemmel oldu. Balona karşı oynuyorsak cidden bu çok işe yarıyor arkadaşlar. Rakip çok iksir harcadı açıkçası. 2, 3, 5 ya 3 iksir kârdayız. Size öyle söyleyeyim. Erken attığına bakmayın onun. Başka bir şeye iksir harcamadıysak eğer 3 iksir kârda olmamız lazım. Tabii şu an 4 iksire şey attım.
Doing it for the fam.
Hocam ben onu atmaktansa şöyle bir atıcı atmayı daha mantıklı buluyorum. Baksanıza çok daha iyi oldu bence. Şunlara da şunu atalım. Hocam yıldırımı basarım ben buraya ya. Amına koyayım, internet izin verirse. Öldü elektro dev. Tamam, o vursun vursun. Çok güzel çok güzel. Kâra geçiyoruz. O bayağı 2.5'a kadar indirir gibi düşünüyorum. Eğer şöyle bir top atarsak eğer ne olur? Ana kulede vurur mu ona? Vurmaz diye düşünüyorum. Ya orospu çocuğu vurdu geldi kuleye ya. Bak küfür yok, küfür yok. Balona küfür ettik arkadaş. Neyse arkadan elektro dev atıyorum tekrardan. Sorun yok. Güzeliz. Gayet iyi gidiyoruz şu an. Zarardayız arkadaş. 3 iksir atsaydım keşke ya sadece. Kasırga lazım olacak diye atmadım. Şimdi arkadaşlar atıcıyı da yapıştıracağım. Tamam mı? Tamam, çok iyiyiz. Yıldırımı bastım. Çok iyi. Vur oğlum kuleye birkaç tane. Bir tane vurabildin ya. Fişekçiyi bastım iskeletler için. Fişekçi bu musun sen ama ya? Şu an şeyi yok bu arada. Tam tam <laughs> zamanında atmışız ha. Şöyle bir kasırga. Bir de evrimli fişekçiyle vuralım kulesine. Alalım o kuleyi. İyice böyle parçalayalım. Çok iyi, çok iyi. Dur hocam, ben bunu korurum bu arada ya. Yem etmeyiz öyle evrimli fişekçiyi.
Çok güzel ve maçımızda kazandık müthiş bir şekilde. Güzel güzel lig kasıyoruz. Bu sezon hedefim nihai ama çıkabilir miyim tam emin değilim kendimden. Çünkü ligin bitmesine de çok kalmamış. Öyle bir hafta falan var galiba. Biz daha 8. ligdeyiz. Aslında rahat çıkılır ya. Bir gün full böyle odaklasam. İşte arkadaşlar ama altın basamak yok şuralarda. Ondan <laughs> birazcık sıkıntı. Şunu almam lazım kesinlikle. 15.000 elit şey cidden çok iş yapar. Harbiden çok sağlam iş yapar. Neyse bakalım. Bu maçımıza da geçtik. Elektro'da bir kere de ilk kart at ya. Fişekçi atasım yok arkadaşlar. Hiç boşu boşuna ana kule açmayalım ama şu an mecbur atacağız. Hemen iskeletler çabuk. Çok iyi zamanlama be. Vur oğlum. Vur artık. Lan ne yapıyorsun? Şimdi bunun elektro devini atmamız lazım şimdi arkadan. Yıldırımı saklayacağım. Tamam şöyle ana kule açardım da yani şimdi kaçırırsak sıçarız. Hem bir iksir zarara geçeriz hem de ikisi birden vururdu. Şimdi bak yıldırımım var. Oraya bir kart daha atmasın. Öf öf. Mükemmel bir... Oğlum nasıl ölmüyorsun sen ama ya? Şunu atayım da bari canını azaltmasın. Şimdi ana kule de açacak değil mi bu? Hiç vuramadık. Ya kafanı sikeyim senin fişekçi ya. Bitirdin bizi, bitirdin. Bir tanesini bırakacağım da vursun ya. Çok vurdu onun bu da. Oyun git lan. Evet arkadaşlar. Lan! Abi panik oldum bak. Bunu attım ya. Vallahi bu internet ne ya?
Excuse me, don't you know who I am?
Rezillik, cidden rezillik yani. Şöyle bir yıldırım daha bastım hocam. Ya rakip savunabiliyor arkadaşlar işte bak. Yıldırımımız 15 level olsa ona tek atacak. Emin değilim bu arada, tek atar diye düşünüyorum. Bak emoji atıyor. Yakışmadı hocam ya. Top atalım. Evrimini bence çöp etti ama benim işime gelir. Bir şey demiyorum. Şöyle bir atıcı atarsam eğer çok iyi bir atıcı. Çok güzel bir atıcı be. Başladılar yine. Nefret ettiğim bir hareket ya. Yıldırım. Paketi de varmış. Bu adam bize bayağı anti. Ciddi manada bayağı anti bu.
Bir dakika şunu atalım. Ama internet sayesinde çok vurdu başta ya. Ya kuleye vuruyor bir de ya. Çıldırmalık valla. Bu maçta arkadaşlar arkadan elektro dev çıkılması lazım bence. Elektrodev'de de nasıl oynanacağı hakkında çok da bir fikrim yok. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Sallıyorum götümden bir şeyler. Bir dakika bir dakika. Şöyle bir tomruk atarsam eğer kule sikti zaten. Kuleyi sikti. Kaybettik. Evet teşekkürler diyor rakip. Bizim rezil oynamamızı kazandım. Rezil oyunumuza karşı çok da zorlanmadı galiba. İnternetin hocam bir şeyi var ama ya. Bir maça daha gireyim lan. Ne olacak? Elektro Dev oynuyoruz şurada zaten. Gerçi benim kanalda bayağı bir Elektro Dev videom var galiba. Ya bayağı bir dediğim 2-3 video çoktur hocam. Evet, Elektro Dev'e karşı çok güzel bir kule geldi. Topçu kulesi mükemmel. Amına koyayım internet yüzünden. Ha ya ya çıldıracağım. Bizim var ya kaybetmemizin büyük sebeplerinden birisi şu internet. Bakar mısınız hocam, iksir zararına geçiyoruz her geçen bir saniyede ya. Kartlarımı artık önceden atmam lazım. Vurmasın. Onlar çok vuruyor bu arada arkadaşlar. Dersin ulan götü boklu goblin için gittin emoji şey mi atacaksın burada diyebilirsiniz ama cidden çok vuruyor hocam. Fişekçiyi böyle atmam güzel oldu. Çok iksir harcadı bence bu. Biz de çok iksir harcadık. Bak bu çok iyi oldu işte. Hassiktir. Bu hiç düşündüğüm gibi olmadı. Ben onu salar diye düşündüm. Öyle olduğunu bilsem atmazdım. Ya Elektro Dev'i parçalıyor bu topçu kulesi ya. Şimdi nasıl yeneceğiz bu rakibi bakalım. Bak. Şöyle bir şey atalım. İskeletler. Yeterli olur herhalde iskeletler buna. Çok iyi. Ya tomruk atacağım şuna ya. Başka bir şey atasım yok. Şöyle bir top atayım. İksir dönsün. Maksat iksir dönsün. Rakip daha hala öndeyiz bakın. Daha adamın kulesine dokunmadık. Hala öndeyiz. Sesim kısıldı lan. Rakibimiz de bayağı bir toksikmiş. Şöyle bir emoji atalım. Atıcıya zehir. Birazcık değişik bir hamle. Birazcık değil, bayağı bir değişik bir hamle. Şu zehir bir gitse de şöyle bassak şunu. Şimdi evet. Rakibimiz buraya iksir harcamak zorunda. Oo, çok iyisin be fişekçi. Bir şey atmak zorunda değilim. Bayağı da ziyan etti açık. Bence şu an çok büyük hata etti ha. Fişekçi arkada dursan çok güzel olacaktı da neyse hadi canın sağ olsun. Çok maç kazandırdın bize bu son zamanlarda. Affediyorum seni. Tesla'yı da bu arada... Ya abi bak. Lan Allah'tan <laughs> internet geç gitmiş ha. Orada eleman bok gibi attı şeyi.
Oğlum nereye dönüyorsun sen? Lan sana güvendik, kasırga attık, senin yaptığına bak. Neyse şöyle bir tane daha atalım. Vur bari bir tane ya. Tamam. Fena değil, fena değil. Çok fazla vuramayacak o.
Kneel, numbskulls.
Tesla'ya şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şunu da şöyle yapacağım. Bak abi internet rezillik ama ya bu. Cidden rezillik bu internet ya. Hocam bu adam hakkıyla kazanmıyor. İnternet sayesinde kazanıyor. Hocam ben de bunu atarım. Bir de tomruk yollarım. Tamam, çok güzel bir tomruk attım bence. Tamam, çok iyi. Çok iyisin, kuleye de gittin. Harikuladesin. Sen de vur kuleye. Şöyle bir şey yapalım. Ana kuleyi açtırdık ya. Hocam bu ana kazandık lan maçı. Adamsın lan atıcı, orada bir şeyler yapmışsın herhalde, kuleye gittik. Hocam bu adam <laughs> emoji hak etti ya. Normalde emoji atmayacaktım lakin bu adam hak etti. O kadar emoji spamladı ki bize. Bak yorumlarda ben bir şey yazsam hemen dersin niye toksik oyuncusun, abonelikten çıktım. Yani ben toksik değilim bence ama yine de siz bilirsiniz arkadaşlar. Neyse güzel maçlar yaptık. Son maçı nasıl kazandık tam emin değilim. Savunmaya odaklandıydım. Bir baktım yıldırımı alıyormuşuz. Yani Allah'tan fark ettim, yoksa maçı kaybederdik. Yorumlar kısmında da bayağı bir şey gelirdi. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bir emoji falan atabilirsiniz yorumlar kısmına. Ben de kalp falan atarım size, işte bir şeyler yaparım. Veya siz bir emoji atın da bakalım hocam, belki kalp atmam belli olmaz yani. Her dediğime inanacak mısınız? Çok boş yaptım arkadaşlar büyük ihtimal. Zaten yorumların çoğuna bakıyorum. Evet, konuların değişme hızı. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.